Değerli dinleyenler, Akif'in Safahatından şimdi okuyacağımız manzume Ezanlar başlıklı. Ve hemen altında şu not var. Güneşin her yerde farklı zamanda doğması sebebiyle yeryüzünde ezansız zaman yoktur. Biz bunu da orijinal metinden okumaya çalışalım. Zaman geçmez ki yüz binlerce kalbin vecdi sekranı, zeminden yükselip göklerde vahdetzar-ı yezdanı, ararken dehşet akîn etmesin bir sayha vicdanı. Ne lahuti sada, Allahu Ekber sarsıyor canı. Bu bir gülbanki haktır, çok mudur inletse ekvanı. Bu lahuti sada çıktıkça cuşa cuş olup yerden, iner esrar-ı kudret, kibriya tavrıyla göklerden. Bütün ahengi hilkat yad ederken hakkı ezberden, vicahi feyz alır artık o nurun nuru ezherden. Hüveyda şimdi canandır seherden, Şam-ı esmerden. Seher vaktinde mevcudat nuşin hab içindeyken, bu ruhani neva afakı mevca mevc edip birden, muhitin kalbi hamuşunda başlar bir hazin şiven. Bakarsın her taraf zulmet. Fakat bir zulmeti ruşen, sema bidar, her yıldız cemalullah'a bir revzen. Değerli dinleyenler, buradan itibaren bugünkü sadeleştirilmiş şekline geçiyoruz. Ruhu yıpratan geçinme kaydına mahkum ve bıkkın bütün zavallılar, gündüz bu merhamet dolu sözleri duyar ve kendinden geçer sanki görmüş gibi ahirette Allah'ı. O neşeyle yorulmak şöyle dursun, en ağır yükü sürükler görmeden, göstermeden yılgınlık belirtisi.
Güneş batmaya dönmüş, gökyüzü kararmış, ufuk gül renkli. Zaman durgun, zemin kırgın, dünya susmuş, can hüzünlü. Bir yalnızlık hissi duyulur yer yer. Sessizlik gitgide artar, tam bu anda dünyayı ezan sesleri kaplar ve o sevda duygusu taşıyan tenhalık Allah'ın varlığıyla dolar. Gecenin istila eden eli yeryüzüne inip, dünyanın üstüne yokluk hissi veren karanlıktan bir gölge serdiğinde, gözler korkulu ve esrara dalmış bir halde bir göğe, bir yere bakıyorken, Allahu Ekber haykırışı yükselince Mevla'ya, varlığın o karanlık sinesi, Sina'daki tecelli makamına döner. Mesafeler her an seni anan sözlerle çınlamaktadır. Ya Rab, bu ne müthiş hükümdarlıktır. Varlıkları nasıl rahatlıkla böyle hükmün altına almaktasın? Ezanlar, tesbihler, zikirler hep o hakimiyete duyulan saygıdır. Fakat sen aslında merhamet ruhusun. Bu sesler senden ister adalet, yoksa feryada hiç imkan verir miydin, etmeyecek olsan adalet? Tabiatın ruhu uyumakta karanlığın kalbinde, yıldızlar bile sonsuz bir yükseklikte. Yavaş yavaş uyumak istiyor gibi yumup gözünü, sabah göklerin altında henüz açmıyor yüzünü. Hayatın bütün iniltisi gecenin yatağında susmuş, varlığın bütün cepheleri sessizliğin örtüsüyle örtülmüş. Çevremi sakin bir vecde dalmış gördüm. O hali ben de huzur içinde seyredaldım. Bu mahmur tablo gözleri mest ediyorken, uzaktan uzağa bir ses ufukta yükselerek, yayıldı yeryüzünün o anda her yerine, sokuldu sır vermeyen gecenin bütün gizliliklerine. Uyuyan dünyayı kaldırdı, hareketsizliğe son verdi. Karanlıklar içinden ne alemler ortaya çıkardı. Uzaklıklar bu yükselen sesi tekrarlayıp yeniden uzun bir feryat duyuldu gecenin kalbinden.
Göğe çıktı o feryat ümmetin ahı olup, gökten indi o feryat rahmetin ruhu olup. Heybetli minareler demin uzakta dikilmiş karaltıları andırıyorken, şimdi hayalimde gece semahanesinin küçük neylerine benzedi. O taş yürekte bu dokunaklı nameler ne kadar garipti. Sonra o neylerin hepsi birbirine yoldaş oldu. Sessizliğin ruhunda büyük bir kargaşa koptu. Cansız görünen alemde coşunca tehlil sesleri, minareler sanki İsrafil'in suru idi. Gecenin eli çevreye çekmişken ölüm örtüsü, uyandı karşıki evlerde hayat parıltıları, uyandı sonra alemler, uyandı sabahın ruhu, uyandı yokluk uykusundan birer birer bedenler. Uyandı bende de karanlığı yakan bir gece çerağı ki sonsuza dek Hakk'ın bereketiyle aydınlatacak yüreğimi. O meşalenin söneceğini artık tasavvur bile etmem. Meğer ki ilahi nur batıp gitsin. sekiz Ekim bin dokuz yüz sekiz. Evet, bugün de burada kalıyoruz.